Selamlar. Bugün sizlere Xiaomi cihazların bazı modellerinde yer alan hoparlörü temizle özelliğini anlatmaya çalışacağım. Sırasıyla yapılması gerekenleri hemen aktarıyorum. Öncelikle cihazımızdan ayarlara giriş yaparak ardından ek ayarlar diyeceğim.
Ayarlar. Ana ekran. Şifreler, güven, gizlilik, pil. Uygulamalar. Ek ayarlar. Ek ayarlar.
Devamında hoparlörü temizle seçeneğini tıklıyorum.
Hoparlörü temizle. Hoparlörü temizle.
Burada
Hoparlörü temizle seçim kutusu seçili değil. Hoparlörü temizlemek için 30 saniyelik bir ses dosyası çalın.
hoparlörü temizlemek için 30 saniyelik bir ses dosyası çalın diyor. Bu ne demek oluyor? Bu ses dosyasını çaldığımız esnada hoparlörümüzden ya da hoparlörlerimizden dışarıya doğru hava salınımı yöntemiyle birikmiş olan tozları bu çalan ses dosyasının vermiş olduğu basınç ile dışarıya doğru aktarmakta.
Ana sayfa.
Buna geçmeden önce hemen altında ufak bir uyarı yazısı var.
Bu özellik hakkında birinci hoparlörün toz tarafından hafifçe tıkandığını fark ederseniz, bu özelliği bir veya iki defa çalıştırın. İkinci eğer hoparlör çok fazla tıkanmışsa, cihazınızı ön yüzü aşağı. Ana sayfa.
Hoparlörün toz tarafından tıkandığını fark ettiyseniz bu işlemi bir ya da iki defa uygulayabilir. Aşırı düzeyde tıkanma varsa cihazınızın ön yüzü aşağı bakacak şekilde sallarken bu özelliği 2 yahut 5 defa uygulayabilirsiniz tarzında bir açıklama yazısı. Hemen üstteki seçeneğe tıklayacağım.
Hoparlörü temizle.
Bir siren gibi bir ses duyacaksınız. Bu esnada hoparlör temizleme işlemimiz başlamış olacak. Hazırsanız hemen geçiyorum işlemimize.
Hoparlörü temizle. Hoparlörü temizle. Uyarı.
Evet, bu esnada parmağınızla hoparlörlere dokunduğunuz zaman ufak bir titreşim hissedersiniz. Böyle ufak ufak hava dalgacıkları dışarıya doğru salınımını hissedersiniz. Şu an 30 saniye kadar bu sesi duyacağız.
Ana sayfa. Hoparlörü temizle.
Evet, işlemimiz sona erdi.
Ek ayarlar.
Eğer sizler de böyle hoparlörünüzün tıkandığını toz tarafından veya kirlendiğini fark ederseniz bu işlemi uygulayabilirsiniz.
Ana sayfa.
Tabii öncesinde gerekli fiziksel, yani nedir? İşte üflemektir veya işte vakumlayarak gerekli fiziksel temizliği yaptıktan sonra son işlem olarak bunu uygulayabilirsiniz. Evet, bugünkü videomuz böyleydi. Benim bu konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Kanalımıza halen abone değilseniz ücretsiz abone olarak, paylaşmış olduğumuz videoları beğenip paylaşarak kanalımıza destek olabilir.
Ana sayfa.
Paylaşımlarımızdan anında haberdar olabilmek için abone ol kısmının yanındaki bildirim zilini açıp tüm olarak ayarlarsınız. Videolarımızdan an be an haberdar olabilirsiniz diyerek videomuzu noktalıyoruz. Bir başka videomuzda görüşene değin kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.